Yaşı 30'un üzerinde ya da 30'a yakın, küçük yaşlarda en az bir kere Atari oynamış, hemen hemen herkesin pek yakından tanıdığı, isminin Cadillac'lar ve dinozorlar olmasına rağmen oyunda pek bir Cadillac göremediğimiz, ancak görsel kalitesiyle, müzikleriyle, oynanışın sade ama yeterince keyifli olmasıyla çocukluğumuzun unutulmaz efsanelerinden birisi. Adının Cadillacs and Dinosaurs gibi havalı olmasına pek aldırış etmeyin. Bizler bu oyunu her zaman Mustafalı Dövüş Oyunu olarak bildik. Evet, Mustafalı. Bir çizgi roman yazarı olan Mark Schultz'un başlarda pek bir aktif olmasa da Marvel ve DC gibi bilinen birçok firmada çalışmışlığı vardı. Barbar Conan, Superman, Predator ve benzeri gibi günümüz zamanına kadar gelebilen çoğu popüler yapımda katkıları oldu. Fakat Mark Schultz en çok kendi yazdığı hikayeyle tanınacak, insanlar tarafından bilinmesini kendi yaratıcılığı sayesinde gösterecekti. 80'li yılların sonlarına doğru Xenozoic Tales adlı bir çizgi roman yayınlayan Mark, bu kadar popüler olacağının henüz farkında değildi. Her ne kadar devam sayıları düzensiz bir biçimde gelse de çizgi roman piyasaya sürülmesinden kısa bir süre sonra çoğunluğun beğendiği bir iş olmayı başardı. Hatta 90'lı yılların başlarında şu anda Marvel'ın bünyesinde olan Epic Comics adlı başka bir yayıncı tarafından yeniden basıldı. Devam eden yıllarda yine birçok farklı yayıncı tarafından dağıtılan bu eserin 1993 senesinde Cadillacs and Dinosaurs adında sadece bir yıl sürecek bir çizgi filmi yapıldı. Velhasıl aynı yıllarda yine aynı isimle bu defa Capcom tarafından oyunu çıkarıldı. Özellikle oyunun piyasaya sürülmesi başlangıçta sadece bir çizgi roman olan bu yapımı tüm dünyada bilinen büyük bir marka haline getirdi. Peki böylesine popüler olan bir şeyin hikayesi neydi? Cadillac'lar ve Dinozorlar olarak tanımlanan bu eser bizlere ne anlatıyordu? Serinin en özgün hikayesine göre, yani direkt çizgi romanlarda anlatılan hikayeye göre dünya 90'lı yıllarda kirlilik ve her türlü doğal afet tarafından harap bir hale gelmiştir. İnsanoğlu böylesine bir yıkımdan kurtulabilmek adına yeraltı şehirleri inşa etmeye başlar. Yaklaşık 500 yıl yaşadıkları söz konusu bu yeraltı şehirlerden günün birinde dışarı çıkan insanoğlu geride bıraktığı dünyanın eskisiyle hiçbir alakasının olmadığını fark eder. Çünkü dünya üzerinde yaşayan insan topluluğundan arındıktan sonra soyu tükenmiş yaşam formları, tarih öncesi memeliler gibi birçok antik canlıya ev sahipliği yapmaya başlamıştır. Gördükleri karşısında adeta hayretler içerisinde kalan insanlar yaşadıkları bu yeni çağa Xenozoic Çağ adını verirler.
Hikayenin başrolünde Jack Tenrec adlı bir tamirci ve Hannah Dundee adında bir bilim insanı vardır. Jack ekibin lideri ve aynı zamanda Hannah'nın sevgilisidir. Arabaları, özellikle de Cadillac'ları restore ettiği bir garaj işletir. Kıyamet sonrası bir zamandan bahsedildiği için artık teknolojinin de var olmadığı bu dünyada Jack, arabaları dinozor gübresiyle çalışabilecek şekilde modifiye eder. Benzin fiyatlarının böylesine tavan yaptığı günlerde gübreyle çalışan araçlar kullansak ne güzel olurdu demeden de geçemiyoruz. İşin şakası bir yana Xenozoic çağın öyküsü kısaca böyledir. İşte böyle bir çağın içinde doğup büyüyen Jack Tenrec, Hannah Dundee, Mess Obradovic ve elbette Mustafa Kahire, evet meşhur Mustafa'nın soyadı Kahire'ymiş, ben de yeni öğrendim. Bir takım halinde böylesine tehlikelerle dolu dünyada sağ kalmaya çalışır. Zaten oyundaki temel işleyiş de bu şekilde başlar. Kahramanlarımız insanlığın yeniden dünya üzerine çıktıktan sonra dinozorların kendilerine saldırdığı olayların perde arkasındaki gizemi araştırır. Yarının kıyamet sonrası dünyasını dolduran çeşitli suçlular, hatta sürüngen insanımsı varlıklar gibi birçok farklı düşman türüyle bitmek bilmeyen bir mücadele söz konusudur. Toplamda 8 bölümden oluşan oyunda motosikletli çeteler, Street Fighter serisinden tanıdığımız Blanka gibi görünen ama elektrik atmak yerine kurbağa gibi zıplayan yaratıklar, mışıl mışıl uyuyan dinozorları kışkırtan fıçı bidonları, Morgan, Dr. Fessenden ve bilimum sokak serserileri vardır. Ve elbette ki Game Over ekranında yer alan meşhur surat. Seni de unuttuk sanma. Tüm bunlar bir kenara dursun, Cadillac'lar ve dinozorlar dediğimiz bu oyunda normalin aksine kan ve şiddet bir tık daha fazladır. 90'lı yıllarda çıkan oyunlara genel hatlarıyla bakarsak çoğunun kan ve vahşet yüklü, özellikle akan kan gibi şeylerin var olmadığını görebiliriz. Ancak bu oyunda bizzat bıçaklanan dinozorlar veya herhangi bir silah atışı sonucu akan gayet rahatlıkla görülebilen kanlar vardır. Benzeri bir işleyiş yanlış hatırlamıyorsam Punisher oyununda da vardı. En fazla 3 kişiyle oynanabilen oyunda her bir karakterin kendine has özellikleri vardır. Örneğin Mess gücü temsil ederken Mustafa ise hızı temsil eder. Dinozorlar az evvel bahsettiğim kışkırtma evresine getirildiğinde tarafsız olur. Hem oyuncu için hem de villainlar için geçici bir tehdit oluşturur. Yeşil renkten turuncu renge dönüştüğünde fazla yakınlaşmamak en iyisidir. Son olarak oyunu Mustafa veya Mess'le bitirdiğinizde final sahnesindeki kaçış kısmen de olsa bir hüsrana dönecektir.
Kaçarken düşüp ayağa takılan Hannah, sevgilisi Jack'le birlikte yıkılmak üzere olan Dr. Fessenden'ın tesisi altında kalır ya da biz öyle olduğunu sanırız. Oyunun sonunda yapımda ve yayında emeği geçenler ekranda aşağıdan yukarıya doğru usulca akarken Mustafa ve Mess ikilisinin üzgün bir şekilde yürüdüğünü görürüz. Fakat kısa bir süre sonra Jack ve Hannah ikilisi havalı bir şekilde yeniden kendilerini gösterir ve sonrası malum. Oynadığınız için teşekkürler. Capcom tarafından yapıldı. Sağlam bir oynanışla yarım saatte kolaylıkla bitirebileceğiniz bu oyun, çocukluğumuzun unutulmazlarından birisi olarak aradan geçen onlarca yıla rağmen hala gönüllerdeki yerini kimselere kaptırmadı. Artık merdiven altı ve testis kokulu atari salonları pek fazla bulunmuyor. SCART girişi olan tüplü televizyonlar da hemen hemen yok gibi ama bugün herhangi bir emülatör sayesinde bu tarz oyunları oynadığınız zaman sizleri o eski günlere götürmeme şansı yok diyerek bu videoyu da burada bitirelim. Daha çok bu tarz eski oyunların videolarını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Discord, Instagram gibi sosyal medya hesaplarım açıklamalarda mevcut. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.
Well, I got a number of people that aren't going to be here when they hard.